Evet canlarım. Yine bir yemek programında <laughs> bir başka gün diyemeyeceğim. Aynı gün. Yemeğimi dedim ocağa koyayım. Koyarken de size tarifini vereyim dedim. Canlarım benim. Böyle soğanla yeşil biberi kavuruyorum böyle başta. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle. Ondan sonra cana böyle etlerimi de tavuk eti bunlar. Böyle yaptım. Bir de sarımsak koyacağım. Şimdi böyle tavuk etlerimi kestim ufak ufak. Nohudumu yıkadım. Haşladım tabii daha önce. Haşladım böyle. Salçam. Ondan sonra cama şuradan domatesini de alayım. Domates doğrayayım. Bir de iki tane de patates alayım. Bunu güzel yıkayayım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tarif vereyim dedim arkadaşlar. Gerçi biliyorsunuz ama belki siz daha bir değişik mi yapıyorsunuz bilmiyorum ki. Benim yaptığım belki bir daha değişiktir bilmiyorum. Böyle. Ben yine de gösteremedim yani. İnce ince ufak ufak doğruyoruz arkadaşlar. Çok küçük mü oldu ne? Küçük oldu. Büyük bıçağımı alayım. Canlarım. Büyük bıçağımı alayım. Ay ay. İşte öyle canlarım. Anlattıkça rahatlıyoruz değil mi canlarım? Ben de çok güzel bir dinleyiciyim arkadaşlar. Böyle izlerim yani izlediğim insanlar da var YouTube kanalında. En çok da kimi seviyorum biliyor musunuz? <laughs> Ay. Okşan Büyük. Okşan Büyük'ü çok seviyorum. Buradan saygılarımı sunuyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Eğer o da beni izlerse o da bana göndersin selamını. Canım benim. Ona da abone oldum. Okşan Büyük sen de bana abone ol. Oldum mu bilmiyorum, bakmadım da.
Bir de şeyi izlerim YouTube kanalında. Ceylan Özdemir. Onu da izliyorum. O da hani böyle sorunları falan var ya çocuğundan dolayı. Öyle. Ondan da izlemeyi çok severim. Yani göz atıyorum yani öyle ama sevdiğim olarak diyorum yani severek izlediğim, severek dinlediğim. İlk başta Okşan Büyük gelir tabii. <laughs> Onun konuşmaları, şeyleri çok güzel. Açık konuşuyor bir de. Her şeyi. Ne diyordu ya o? Bir sürü sözleri var onun, çok güzel. <laughs> Onu izliyorum. Hani diyor ya, şey gibi. Vallahi çok iyi geliyor bana. Psikolojik olarak. Terapi gibi geliyor gerçekten. İyi bir insan. Kötü bir insan değil. Onun arkadaşları da öyle. Keşke öyle olmasalarmış ama olmuşlar. Ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. Nasıl hissediyorlarsa öyle yaşıyorlar. Ne yapsınlar? Onlar da Allah verdiyse. Onlar da Allah yaratmış. Onları Allah öyle yaratmış belki de bilemiyoruz. Keşke herkes olduğu gibi yaşasa ama bazen olmuyor işte. Ne yapacağım? Onlar tercihlerini yapmışlar. Ama sonuçta vallahi seviyorum ya. İyi, iyi bir insan yani. O da kendi çapında güzel bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ne yapsın? Ekmek parası. Gerçi seviyormuş video çekmeyi. Daha önce de Face'te falan atıyormuş. Ya ben de kamera önünde olmayı istiyorum. İstiyordum daha önce de. Ama hani kliplerle, şarkılarla, programlarla, mesela televizyon programlarında, konuşmalarda falan. Öyle. Benim bu YouTube hiç aklıma gelmemişti vallahi. Değil mi? Torunum aklıma getirdi. Ne böyle kız yanıyor arkadaşlar, ben anlamıyorum diyorum. Şimdi biberle soğan biraz kavruldu. Şey yapmaya başladım. Şu domatesi atacağım arkadaşlar. Domates.
Patates daha şey yapabilirim. Bir de karıştırayım. Bakın böyle canlarım. Bakın. Benim yemeklerim güzel olur. Lezzeti güzel olur yani. Ondan sonra canlarım.